Bingöl'ün renkli simalarından, yılların ve yolların usta şoförlerinden, yıllardır Bingöl ve çeşitli firmalarda emek veren usta şoförlerimizden Yılmaz Çoban ve Liceli Vedat Gündüz ile yolculuk yaptığımız bu yolculukta şoför arkadaşlarımızın sıkıntılarını yaşadıklarını onlardan dinledik. Mazi T V olarak herkesin yanında olduğumuz gibi şoförleri de unutmadık.
Ben Vedat Gündüz. kırk dört yıldır bu işin içindeyim. Bu işin güzel yanları da var, kötü yanları da var. Yani anlayacağınız hepsi rezalet.
Merhaba Vedat Bey.
Merhaba Ahmet Bey.
Liceli Vedat.
Evet.
Eski bir kamyoncusun.
Evet.
İki sene bir tanıyalım. Kaç yıldır?
Beni. Ben e, bin dokuz yüz seksen birden beri bu işin içindeyim. Yıllar var, yıllar var. Oo, sen önceki şey kestin.
Yani önce de kamyonluk yapıyordun.
Evet, önce kamyonculuk yaptım.
Çocukluktan tanıyoruz.
Tabii tabii tabii.
Sonra otobüse geçtin.
Evet. Otobüste emekli olduk. Halen gidiyoruz, geliyoruz.
Devam ediyorsun. Yani e, otobüsçülük nasıl bir duygudur? Yolcu taşıyorsunuz. E, eskiye nazara, yani eski eskiye nazara.
Ya vallahi diyorum ya, güzel. E, şimdi eskiden otobüsçülük daha güzeldi. E şimdi yollar mollar tabii daha teknoloji ilerlemiş, güzel olmuş. Ama şeydir yani, ben bunu söyleyeyim, valla yapılacak iş değil. Daha doğrusu.
Yani gençlik zamanında hevesliydi ama belli bir yaştan sonra
Aha, aha. Belli bir zaman sonra yapılmıyor. Vallahi yapılmıyor. Hay Ahmet.
eski arkadaşlarda kimler çalışıyor, yani kimler emekli oldu, kimleri emekli ettin.
Vallahi şu an eski arkadaşlarım da Yılmaz Çoban yanımdadır.
O kaldı şimdi.
E, o, o onunla çalışıyoruz. O eski Faruk Hacı Orhan duruyor.
Hacı Orhan vardı.
Faruk Toplu zaten rahmet etti.
Evet.
Ee, Şaban Yılmaz var.
Gençliği var.
Ee, Mamik var. Hacı İsmet Güzel var eskilerden. Ali Alnak zaten vefat etti.
Ha, o da vardı.
Ee, çoğu işte çoğu da emekli oldu. Çoğu vefat etti. He, toplasan bir on kişi kalmamış eskilerden ha.
Ee, şimdi bu mavin yetişme eskisi gibi var mıdır yoksa mavinler bir dönemi bitti mi?
Ee, yok var da eskisi gibi değil ama yine yetiştirme var. Ama eskisi gibi değil tabii.
Yani şoför de altta geliyor mu? Mesela zamanımızda mesela mavinlik yapıyorduk, buraya geldik.
Evet.
Şimdiki ya, e, mavine yetiştiriyor musunuz? Yok.
Yetiştiriyoruz.
Yani şoför olarak yetiştiriyorsunuz.
Ben yetiştiriyorum. Ben yani ben şahsım yetiştiriyorum. Yetiştirmeyen de var. E mecbur yani birileri gelecek, birileri gidecek. Yani ömrünün sonuna kadar bu işi yapacaksın diye bir şey de yok.
Doğrudur.
Yani İlla ki altyapıdan birileri gibi gelmesi lazım. O ne diyeyim yani
Mesela mesela taziyeler
süper.
Yani vallahi ben çok insanın ölümünü, düğününü genç maziden öğreniyorum.
Ee, biz de e, dedik şoförün bir günlüğünü anlattık gecesi sabahı. Sizinle beraber bir yolculuk ediyoruz.
Evet.
İlgi alakanız için teşekkür ediyoruz bu ara.
Biz teşekkür ederiz.
Hem Yılmaz Bey hem sana. Ayrıca delikanlı oğlum da burada. O da şoför mü olacak?
Evet. Olacak. Şimdi o sürecek.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Fırat sen oğlum şekersiz çay bana ver.